Arkadaşlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepimizin bayramı kutlu olsun bu arada, Ramazan bayramı. Bugün kısa bir açılım yapmak istiyorum kolektifte. Niyetinizdeki kişiyle aranızdaki engeller neler? Buna bir bakmak istiyorum. Daha sonrasında da bu engeller ortadan kalkar mı, kalkacak bir şeklinde bir açılım yapmak istedim. Evet, özel bir açılım olacak. Yani her türlü ilişki tipi değil. Daha çok kolektifte arada engeller varsa, işte bu sosyal medya olur, kişi olur, şartlar olur. Yani hikayenize göre alabilirsiniz. Bir bakalım bakalım engeller nelermiş. Siz de niyetinizi o şekilde alın. Ve daha sonrasında da bu engeller kalkar mı şeklinde bir açılım yapalım. Öncelikle aranızdaki engeller neler? Kolektif açılım dediğim gibi herkes uyumlanmak zorunda değil. Biraz da böyle arasında engel olanlar için. Şimdi öncelikle aranızdaki engeller nedir dediğimde ve kartların enerjisine baktığımda bir pişmanlık görüyorum. Aranızda böyle bir ilişkide, bağlantıda birbirinizi yıpratma gibi durumlar yaşadıysanız ya da hoş olmayan şeyler nedir? İşte bir ilişkiyi bitirecek olan ihanettir, yalandır, umduğunuzu bulamamak, vaatlerin yerine getirilmemesi şeklinde. Ama burada bu kişinin bir pişmanlığı var. Bunun yanı sıra kendi hayatıyla ilgili pişmanlıkları da olabilir. Belki de bu ilişkide şu anda affedilmeyeceğini düşünen bir insan olabilir karşımızda. Bilmiyorum yani hikayenize göre ne yaşandıysa belli başlı bir pişmanlığı ve Bir dengeye gelmek için de arada ne yaşandıysa belki ayrıldınız, birbirinizi engellediniz veya hiç görüşmüyorsunuz ve bir dengeye gelmek istiyor. Yani şu anda her ne düşünüyorsa belki asla daha siz istemeyeceksiniz ya da artık bu aranızdaki bağlantının eski dinamikleri bir daha yakalanamayacak belki şeklinde düşünebiliyordur. Ne yaşandıysa hikayenize göre alın ve bu bağlantıdaki dengeler de bozulmuş olabilir. Yani belki çok mesafe girdi araya, belki çok zaman girdi, belki güven kaybı yaşandı. Yani burada bir denge yitimi var ve bununla ilgili de aslında çözüm arayışında. Yani yine böyle kartların enerjisine baktığımda şöyle basit bir şey olmasa gerek. Hani ben bir adım atayım da devamı gelir şeklinde değil. Yani hani elbette sosyal medya engeli olan da vardır ama bu kadar basit değil şeklinde çıktı kolektifte. Bu ilişkinin dinamiği bozulmuş olabilir. Yani kökten sarsıcı bazı olaylar yaşanmış olabilir. Ve yine baktığımda aradaki engeller neler diye sizin duruşunuzu sergiliyor bu kişi. Şimdi Kılıç Prensi çıktı. Kılıç Prensi çok yönlü. Aslında iletişime açık, uzlaşmacı ama çoğunluğa göre hareket eder. Böyle Kılıç Prensi'nin pek kendi fikrimi koyayım ortaya ve bunun arkasında durayım şeklinde değil de hani bulunduğu ortamın kıvamına göre ayarlar kendini. Hani şey deriz ya, bulunduğu kabın şeklini almak. Belki sizin de bu kişiye karşı bir duruşunuz var ve sizi de yansıtıyor olabilir. Ya da şöyle de alabilirsiniz. Bu bağlantıda belki daha olgun karakterli olan taraf siz olabilirsiniz. Biraz daha böyle pek dolu dolu sözler verse bile yerine getiremeyecek toy enerjilerde çıktı aklınızdaki kişi. Biraz böyle sivri dilli olabilir, biraz böyle öfkesine yenik düşüyor olabilir. Belki ağzından çıkan sözlerin sonrasında pişmanlığını duyuyor olabilir. Yani aslında dediğim gibi bu bağlantıda bir frekans belki uyumu da yakalanmamış olabilir. Siz sanki daha bilgesiniz ya da daha böyle mantıklı bakabiliyorsunuzdur olaylara ya da bir ilişkinin temel gereksinimlerinin farkındasınızdır. Bu kişi ya karakteristik özelliklerinden dolayı ya da çevresindeki Uyumsuz koşullardan dolayı sanki bu ilişkide tam olarak performansını yerine getirememiş, sizin taleplerinize cevap verememiş olabilir. Belki de bu ilişki böyle bir yani sağlam sağlam bir duruş istiyor olabilir. Yani hikayenize göre alabilirsiniz. Bunun haricinde onun aslında kaybetmek istemediği şeyler de var. Biraz kendisinden de ödün vermek istemiyor ama şu enerjiyi daha çok siz diye hissettim. Kendinizi çok kapatmış olabilirsiniz şu süreçte. Yani dedim ya, sizle aradaki dengeler yitirilmiş. Bunu sağlamanın yollarını arayan bir insan var. Ha bunu adım atarak belki yapmıyor olabilir ama yoğun bir düşünce halinden bahsedebiliriz. Ve para dörtlüsü, siz kendinizi çok kapatmış olarak görünüyorsunuz. Çok vericiyseniz ilişkinin öncesinde daha çok hamle yapan, o bir adım atsa belki siz beş adımla karşılık veriyordunuz. Burada kalp kartıyla beraber çıktı. Şu an bence bu kişi sizin de bu ilişkiden elinizi eteğinizi çektiğinizi düşünüyor ve duygu alamıyor sizden. Belki sizden böyle romantik bir iki işte hamle görse belki karşılık göremedi, onu da bilemiyorum hikayenize göre. Yani belki bir adım attı ama biraz daha siz burada kendi alanınızda çıktınız, kendinizden ödün vermek istemeyen pozisyonda çıktınız. Ve bu ara bu aşkın varlığını sorguluyor olabilir. Ya dediğim gibi öncesinde aşk dolu tavırlarınız varsa bu kişiye karşı bunlar değişmiş. Siz artık kapalı bir kutusunuz. Kendinizden belki öncesinde çok fedakarlıklar yaptınız. Artık buna izin vermek istemiyorsunuzdur. Ve bu konuyla ilgili bir öfke de çalıştırıyor. Yani aslında bir araya gelinse, o engeller her neyse aşılsa belki de size biraz öfke kusacak, gergin bir enerji var karşınızda. Size şunu sormak istiyor ya da bu zihinden de geçiyor olabilir. Yani ben seni orada sapasağlam durduğunu sanıyordum ya da hep benim hayatımda ne olursa olsun oradaydın ya da başım en ufak bir sıkıştığında senin orada olduğunu biliyordum. Ya da dünya yansa belki yanına koşup gelebileceğim tek insandın şeklinde olabilir. Burada size öfke çalıştıran, sizin aşkınızdan, sizin ona olan duygularınızdan emin olamayan bir insan var. Sanki bu okuduğum kolektif olarak biraz yani beni dinleyen taraf karşıdaki kişiden enerjisini çekmiş olabilir. Ama bunun öncesinde onun yaptığı pişmanlıklar var. Yani siz şu kıvama gelene kadar, hani ben artık kendimden ödün vermek istemiyorum dediğiniz kıvama gelene kadar başka şeyler yaşanmış. Belki aradan çok zaman geçmiş olabilir. Dediğim gibi bu ilişkinin dinamiği değişmiştir. Artık siz kendi alanınızda ve kendi Öz değerinizde duruyorsunuzdur. Asla bir şey vermek istemiyorsunuzdur kendinizden. Bu konuyla ilgili şüpheleri var. Artık belki de beni sevmiyorsun ve ben seni orada hayatımda kale gibi sağlam şeklinde buluyordum, görüyordum, bu konumda görüyordum. Bu konuma koymuştum seni zihnimde dediği süreçler şu anda. Sanki hani size bir gelse de bir şey fark etmeyecekmiş gibi çıktı. Şu an sanırım kalp ya da yani duygusal olarak da birbirinize enerji göndermiyor olabilirsiniz ve arada gerçekten de hiç iletişim olmayabilir. Bakalım bu engeller kalkacak mı şeklinde bir soralım. Böyle aman aman şu engel bu engel değil. Evet, geçmişte yaşanmışlıklar olabilir. Ne yaşadıysanız hikayenize göre sanki bu ilişkinin kökten zeminden sarsılmış gibi dengelerde değişmiş. Sanki artık o eski enerji yakalanamıyor şeklinde çıktı ve sizden de emin olmayan bir kişiden bahsedebiliriz duygusal konularda. Yani orada mısınız, bu ilişkiyi ister misiniz, o kişiyi ister misiniz şeklinde. Soralım bakalım, peki bu ilişkideki aradaki engeller kalkacak mı? Bakın çok bu yani öfkeli bir insan olarak çıktı. Size şu an sinirli olabilir. Kılıç şövalyesi ikinci kez çıktı. Belki de epey bir zamandır irtibat kurmuyorsunuzdur. Şöyle kartlarımı alayım. Işıktan yansıyor. İrtibatınız yoksa eğer ya da siz buz gibiyseniz belki aklınızdaki kişi size yaklaştı ama sizin bir duruşunuz vardır soğuk. Belki de evet yani belki de istemiyorsunuz artık, bilmiyorum. Şimdi bakın sırlar kartıyla beraber çıktı. Katina destesini de yardımcı olarak aldım. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Bu kişinin de kendi hayatına yönelik sakladığı şeyler olabilir. Bunları az çok belki de biliyorsunuz. Bunlar hiç konuşulmamış olabilir. Yani evet bir şeylerden şüphelenmişsinizdir. Araya ayrılık girmiştir, soğukluk, uzaklaşma girmiştir. Bir şeyler ters gitti ama gelip de bir araya konuşulmamış olabilir. Bazı şeylerin belki konuşulması gerekiyor. Bunu düşünüyor niyetinizdeki kişi. Ama ikinci hissiyatım da şu, sizin de bir şeyler sakladığınızı düşünüyor olabilir. Üçüncü hissiyatım, nedense bunu birdenbire böyle hissettim. Bu kişi size gelmek isteyen bir kişi ama biraz daha zamanı var ve bir süre sonra size Bu bağlantıyla ilgili bir şeyler söylemek, anlatmak veya fikirleri varsa bunları sunmak isteyecek olabilir. Bunu da çok kuvvetli bir şekilde hissettim. Ve güven sarsıntısı yaşanmış bu ilişkide, belli ki bazı şeylere artık güvenemiyorsunuz. Ve sizin güveninizi kazanmanın yollarını da arıyor olabilir. Varsa öncesinde ilişkiden talepleriniz, bu kişiden talepleriniz, belki şu sırlar, yani kitap kartıyla beraber çıkması, bununla ilgili, yani artık ne istiyorsanız, ne talep ettiyseniz, yani sizin aranızda engel olan ne varsa engel olarak düşünüyoruz. Bu konularla ilgili bir konuşmak istiyor. Eğer bunu yaparsa sanki bu güven olayı tekrar kazanılacak gibi de duruyor olabilir. Ve bununla ilgili de bir şanslı zamanı kolladığını söyleyebilirim. Ve şöyle bir şey daha var. Tılsım Kraliçesi çıktı. Tılsım Kraliçesi sizsiniz. Burada çok güvenli bir şekilde duruyorsunuz. Güven veren ve güvenli limanlarda kalmak istediğiniz dönemler. Hayatınızın belki de en bolluk, en bereketli döneminde olabilirsiniz. Yani aslında kimseye ihtiyacınız yok. Para kraliçesi gayet de donanımlı ve karakterli bir insan olarak görüyor sizi. Ama belli bir süre sanırım bu ilişki gizli tutulmuş. Burada Ariman kartıyla beraber geldi. Ve siz yine zannediyorum ki bu şekilde ilişkiyi yaşamak istememişsiniz. Biraz da buna öfkeli olan bir insandan bahsedebiliriz. Ve yine sizle beraber varsa ilişkide yaşanmışlıklar, bu konuyla ilgili tekrar bir araya gelmek, aynı heyecanı hissetmek, tekrar yeni bir başlangıç yapmak şeklinde isteği çıktı. Evet, bununla ilgili de bir hamle yapabilir ama şunu söyleyeceğim. Ben kesin konuşmayı sevmiyorum tarotta. Gelecek, yapacak, edecek, engeller kalkacak. Hayır. Kartların enerjisi neyse o şekilde okumaya çalışıyorum. Bu kişinin çok büyük bir mücadele vermesi gerekiyor. Anne olan bir kadınla ilgili. Asiranta çıktı. Fedakar, şefkatli, anaç, ilişkiyi sarıp sarmalayan, affedici enerjilerde. Yani klasik Türk kadınının şeyi diyeceğim burada, versiyonu. Böyle bir insan olabilir. Bu kendi annesi de olabilir ya da hayatında böyle bir annelik enerjisi taşıyan bir insandan bahsedebiliriz. Onunla çatışmaya girmesi gerekiyor. Zannediyorum onun hayatına yönelik en büyük engel bu olabilir. Çünkü burada bir de işte ilişkiyi gizli yaşamak, insanlardan gizli tutmak, yani böyle bir ilişki tipiniz varsa Geçmişi varsa bu ilişkinin, kol kola girip gezip yürüyüp dolaşamadıysanız veya bir toplum içine çıkamadıysanız bu şekilde de yaşanmış bir ilişki olabilir. Belki kişinin annesi engeldir. Ama onun savaşması gereken, yani sizin tarafınızda çıkmadı. Onun bir mücadeleye girmesi gerekiyor. Annelik enerjisi taşıyan bir kadınla alakalı. Bu fikir bu kişide var mı? Var. Ve sanki bir öfkeyle hareket edip size adım atabilir, kendi düşüncelerini söyleyebilir. Ama evet, savaşacak veya engelleri kaldıracak bu annesi olur veya annelik enerjisindeki insanla ilgili işte bir savaşa girer veya bir mücadeleye girer ve ondan sonra gelir diyemiyorum. Kafasında böyle şeyler çıktı yani enerjisel olarak ve bu insanın sizle tekrardan başlama isteği var. Ve yine öyle tahmin ediyorum ki bu insan size bir gelecek, biraz da öfkeli bir şekilde gelecek. Çünkü burada hiç sizden istediklerini alamayan bir aklınızdaki kişi var şeklinde çıktı. Dediğim gibi bu şekilde bir adım atabilir ve aranızda bir konuşma geçebilir niyetinizdeki kişiyle alakalı. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.